Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin parantez içindeki açıklaması doğrudur diyor. Bakalım. Zor zamanlar güçlü insanları çağırıyor, yüksek sesle söyleyip sesleniyor. Şimdi zor zamanlar çeşitli evreler demek mi arkadaşlar? Zor zamanlar sıkıntılı süreçlerden bahsediyor. Çeşitli evreler güçlü insanları çağırıyor diyemeyiz. Çağırıyor, yüksek sesle söyleyip sesleniyor. Çağırmak yüksek sesle ifadesi yanlış. Bunu da eliyoruz. Güçlü insanlar da rahat, gamsız zamanları oluşturuyor. Şimdi güçlü insanlar da gamsız, dersiz zamanları oluşturuyor. Güçlü insanlar da rahat zamanları oluşturuyor diyebiliriz arkadaşlar. Cevabım C şıkkı olur. Rahat zamanlara kavuşulduğu zaman da bu sefer zayıf insanlar ortaya çıkıyor ve zayıf insanlar çoğalınca da zor zamanlar geri dönüyor. Bu bir kısır döngü halinde milyonlarca yıldır devam ediyor. Aşama belli bir ilerleme kat eden aşama aşama ama döngü sürekli birbirini tekrarlayan. Dolayısıyla bu da olamaz. Kavuşulduğu zaman, şimdi kavuşulma bir araya gelme gibi düşünülebilir ama yerine bunu koyduğumuzda dil bilgisel açısından yanlış zaten dilsel açıdan. Rahat zamanlara bir araya gelindiği zaman diyemeyiz. Rahat zamanlara kavuşulduğu zaman da yani bu bir araya gelindiği ifadesi olmadı. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Bunu da eliyoruz arkadaşlar. Cevabım C şıkkı olur. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin anlamları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor sevgili arkadaşlar. Bakıyoruz. Türkçe bize benzer anlamları veren kimi yerde aynı anlamı imleyen özel sözcükler bahşediyor çoklukta. Kimi yerde derken arkadaşlar kullanım durumunda zamanı geldiğinde anlamındadır. Dolayısıyla A şıkkını eliyoruz. İmlemek, dolayısıyla anlatmak, ima etmek, imleyen, ima buradan aklınıza gelsin doğru. Bağışlamak, kullanma imkanı sunmak, bahşetmek, bağışlamak, kullanma imkanı sunmak doğru. Dördüncü sözcük ulaştığı son nokta radde. Bakalım ilk kertede birbirlerinin yerine kullanılabilir, aynı durumları ifade etmek için sarf edilebilir. İlk kertede, ilk raddede arkadaşlar ulaştığı son nokta radde, bu da doğru. Birbirlerinin yerine kullanılabilir, aynı durumları ifade etmek için. Birbirinin yerine kullanılmak aynı işlevi görmek arkadaşlar. Şöyle aynı işlev, aynı görev diyebiliriz. Dolayısıyla baktığımızda karşımıza çıkarılmak amacıyla yaratılmak anlamında değildir. Cevabımız E şıkkı olur. Bu parçada altı çizili sözlerin anlamları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Her veda bir başlangıçtır aslında. Bırakıp gittiğiniz her neyse ona adanmış tüm parçalarınız onunla kalır. Her veda biraz da zamansızdır ama her halükarda kendi ellerinle raflara kaldırdığın bir kitap gibidir. Her veda hüzün taşır içinde.
Tamam. Bırakıp gittiğiniz her neyse size kattıklarıyla başlarsınız yeni olana. Zamansızdır vedalar ama tam da bazı başlangıçların zamanıdır. Keşmekeşliğin bu denli kök saldığı bir dünyada keşmekeşlik arkadaşlar karışıklıktır. Unutmayın. Karışıklık. Dolayısıyla buradan karışıklık halledilmesi içinden çıkılması zor durum. C şıkkını eliyoruz. Kök salmak, iyice yerleşmek. Buradan da A şıkkını eliyoruz. Buradan C'yi eledik. Tamam. Kendini sadeliğin limanlarında bulan, özü sözüne denk düşen. Özü sözüne denk düşen bir uyum içinde olan, söz ve davranışları çelişmeyen, tutarlı yani uyumlu olan, buradan E şıkkını eliyoruz. Bir davası, bir derdi olan ve doğru bildiğini söylemekten sakınmayan insanların yalnızlığıyla gidiyorum. Her halükarda, her şartta kesinlikle değişmez demek. Bunu da eliyoruz. Bir an bile tereddüt etmeyecek şekilde arkadaşlar şüphesiz, tereddütsüz anlamına gelir ama bunun anlamını içeren bir ifade yok. Cevabım Denizli. Bu parçada altı çizili sözcüklerin yerlerine getirilebilecekler arasında aşağıdakilerden hangisi olamaz? Edebiyat, kültürü akımlar yoluyla kuşaktan kuşağa aktarılır. Aktarmak arkadaşlar kuşaktan kuşağa iletilir. Buradan E şıkkını ne yaptık? Eledik. Yeni fikirler, eski olanla artık ifade edilemeyen duygular, yeni biçimler ve anlayışlar gerektirir. Eskiden sıkılanlar, yeni sözler söylemek gerektiğini savunanlar, kendileri gibi düşünenlerle bir araya gelenler yeni akımlar oluştururlar. Savunmak arkadaşlar desteklemek anlamında, buradan C şıkkını da eleriz. Belli bir tartışma, araştırma, inceleme sürecinden geçtikten sonra fikirlerinin olgunlaştığını düşündüklerinde görüşlerini yazıya dökerek topluma sunarlar. Olgunlaşmak gerektiği kadar, gereği kadar gelişmiş olduğu, dolayısıyla buradan A şıkkını eleriz. Görüşlerini ya manifesto adı altında bir dergi ya da gazete yayımladıktan sonra gruplarına, topluluklarına bir isim vererek yollarına çıkarlar. Burada arkadaşlar manifesto bildiri anlamındadır. Denizli'yi de eleriz. Cevabımız Bursa şıkkı olur. Verilen bu cümlelerde kazanmak sözcüğü kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Üyelerden ikisinin daha oyunu kazanmak için elinden gelen her şeyi yapmıştı. Burada oyunu kazanmak, kendinden yana çekmek. Şöyle kendinden yana çekmek anlamında kullanıldı sevgili arkadaşlar. Tamam. Devam ediyoruz. Bizans İmparatorluğu'ndan kazandıkları topraklarda yer alan şehirlerin isimlerini değiştirmemişlerdi. Toprak kazanmak arkadaşlar fethetmek anlamında. Fethetmek. Devam edelim bakalım. Son zamanlarda yeni ve rahatsız edici huylar kazandın. Lütfen kendine birazcık dikkat et. Huy kazanmak, edinmek, o huya sahip olmak, edinmek. Kazandığı parayı son derece akıllı yatırımlarla değerlendirdiği için hatırı sayılır bir serveti oluştu derken kazandığı para arkadaşlar burada kazanç sağlamak anlamında.
Kazanç sağlamak. Tamam. Davayı kazandık ancak talep ettiğimiz tazminatın ancak yarısını alabildik derken buradaki kazanmak arkadaşlar yenmek, yani galip gelmek anlamında kullanılmış. Gördüğünüz gibi 5 farklı anlamda kullanıldı diyebiliriz. Cevabımız E şıkkı olur. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ve onları oluşturan sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede dağıtmak, çıkarmak, neşretmek anlamında bir sözcük kullanılmıştır. Puslu Kıtalar Atlası İhsan Oktay Anar'ın yayımlanmış ilk romanıdır diyor arkadaşlar. Şimdi buradaki yayımlanmak ne anlama gelir? Dağıtmak, çıkarmak, neşretmek. Dolayısıyla Adana şıkkını eliyoruz. İkinci cümlede geçen sözcüklerden biri bir isteği yerine getirmek, uygulamak anlamındadır. Ocak 2025'te 84. baskısı yapılan kitap ilk kez Ocak 1995 tarihinde basıldı. Basılması arkadaşlar nedir tabii ki? Yazılı olarak basılması bir isteği yerine getirmek, uygulamak anlamında değil. Dolayısıyla şu bir kenarda dursun. Çok büyük ihtimalle cevabımız Bursa. Başka da baskısı yapılan kitap tamam yok. Evet, cevap büyük ihtimalle Bursa. Üçüncü cümlede geçen sözcüklerden birinin eş anlamlısı şekildir. Şekilse arkadaşlar şeklin eş anlamlısı biçim. O zaman cümlede biçim ifadesi geçmeli. Yayımlandığı andan itibaren hem içerik hem de biçim olarak ilgi gördü. Biçim şekil demek doğru. Dördüncü cümlede yer alan sözcüğün karşıt anlamlıları menfi ve negatif biçimindedir. Eleştirmenler tarafından olumlu değerlendirmelere tabi tutuldu diyor arkadaşlar. Şimdi yer alan sözcüğün karşıt anlamlıları menfi. Şimdi olumlu, negatif. Doğru arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bunu da elemiş oluyoruz. Devam edelim. Yani işte menfi, negatif, karşıtı olumlu ifadesidir. Bunu da eledik. Beşinci cümlede öncelikle ve bir dilden başka bir dile çevirmek anlamlarında sözcükler vardır. Roman başta Fransızca, Almanca ve Macarca olmak üzere farklı dillere de tercüme edildi. Tercüme edilmesi arkadaşlar çevirmek anlamında, başta dediği öncelikle demesi, bu da doğrudur. Cevabımız Bursa şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükle parantez içinde verilen kavram arasında herhangi bir ilişki söz konusu değildir? Bu taş bana mıydı diye sorma gereği duysa da aslında hatasını gayet iyi biliyordu. Mecaz anlamlı bir sözcüktür taş arkadaşlar. Bu taş derken bu laf, bu cümle, bu ima edilen şey anlamında mecaz anlamda kullanıldı taş. Kostüm sahnelenen dönemle olayın gözümüzde daha iyi canlanması için kullanılır. Kostüm arkadaşlar tiyatro oyuncularının giymiş olduğu kıyafetler, dolayısıyla bir tiyatro terimidir. Doğru. Seyahat ederken yol kenarlarındaki evlerde bakar, içindekileri düşünürsün. Yol bir upuzun şöyle şöyle gidilen yer arkadaşlar. Bir de ne vardır? Yolmak fiili vardır. İşte bu sesteş hem fiil hem isim anlamında kullanılıyor. Arasında anlam ilişkisi olmadığı için sesteş bir sözcük.
Ağaç sevgisini çocuklarımızın kalbine mümkün olan en erken çağlarda kazımalıyız derken, şimdi burada da şundan bahsediyor. Genel bütün ağaç sevgisinden bahsediyor. O yüzden genel anlamlı sözcük. Yani başına her getirin, her ağaç sevgisi doğru. Güzel bir günün ardından ailece veya tek olarak burada dinlenebilirsiniz. Nicel değil, bu niteldir sevgili arkadaşlar. Nitel bir şeyin özelliği, güzel gün, günün güzel olduğu özelliğini söylemiş. Nicel dediğimiz şey sayılabilen. Mesela örnek veriyorum. 2 kilo şeker dediğimde niceldir. Ya da geniş oda dediğimde niceldir. Ya da dar sokak dediğimde niceldir. Sayılabilen, ölçülebilen sözcükler için kullanırız. Cevabımız E şıkkı olur. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Pek çok sözcük gerçek anlamıyla kullanılmıştır. İkileme aynı sözcüğün tekrarıyla yapılmıştır. Birden fazla pekiştirilmiş sözcük örneği vardır. Deyimlere ve ad aktarmalarına yer verilmiştir. Eş anlamlısı bulunan sözcükler görülmektedir. Kastamonu, Karadeniz bölgesinde yer alan doğal güzellikleri ve binlerce yıllık tarihi zenginliklere ev sahipliği yapan bir şehir diyor arkadaşlar. Ayrıca tertemiz koyları, masmavi denizi ve birbirinden güzel Kastamonu otelleri ile yaz tatillerin bölgedeki değişmez adreslerinden biri. Tertemiz pekiştirilmiş sözcüktür. Masmavi pekiştirilmiş sözcüktür. Buradan C şıkkını eliyoruz. Devam edelim. Kanyonlar, ahşap camiler, şelaleler ve mağaralar gibi turistik destinasyonlara ev sahipliği yapan Kastamonu'da mutlaka görmeniz gereken güzel mi güzel sayısız yer var. Buradaki güzel mi güzel ifadesi arkadaşlar ikileme aynı sözcüğün tekrarıyla yapılmıştır. Pek çok sözcük gerçek anlamıyla kullanıldı. Doğru. Eş anlamlısı bulunan sözcükler diyor arkadaşlar. Bakalım mesela yıllık ifadesi senelik. Mesela şehir ifadesi kent. Bunlar tabii ki eş anlamlılarıdır. Bu da doğru. Cevabım Denizli şıkkı olur. Bu parçada altı çizili sözcüklerin yerine aşağıdakilerden hangisi getirilirse anlamda çok önemli bir daralma ya da değişme olmaz. Bakıyoruz. Belli, belki zekanızın ve yeteneklerinizin bir yere kadar olduğunu düşünüyorsunuz ya da kendinizi ortalamanın üstünde görüyorsunuz. Şimdi ortalamanın üstü derken arkadaşlar, ortalama demek vasat demek aslında. Vasat, vasatın üstü. Yani vasat, yani aslında normal, ortalama, onun üstü. Herkes, yani ortalama herkes. İnsanlar ortalama insanların üstü değil. Bazılarının değil, toplumun. Büyük ihtimalle normalin gelecektir. Yani buradaki ortalama normal. Yine devam edelim. Belki zorluklarla karşılaşınca hemen yılıyorsunuz. Yılmak, korkmak, çekinmek böyle değil mi? Şimdi çekinmek olabilir ama zaten herkesten dolayı eledik. Korkmak diyebiliriz. Tamam. Veya çok çalışınca olacağını düşünüyorsunuz. Bütün bunlar öğrenmeyi yanlış öğrendiğiniz için benimsediğiniz şehir efsaneleri. Stanford'da matematik profesörü olan Joe Boaler 2024'te Sınırsız Zihin adlı eserinde öğrenmeye dair, öğrenmeye ilişkin Ya da öğrenmeye yönelik ya da öğrenmeye ilgili olamaz. Öğrenmeye alakalı, öğrenmeye yakın olamaz. Bakın zaten şunlar gider. Yanlış ve çok zararlı mitleri açığa çıkarıyor. Onları terk edip doğru inançlar elde ettiğimizde önümüzde nasıl yeni ufuklar açılacağını ortaya koyuyor. Önümüzde nasıl yeni ufuklar, bize nasıl yeni ufuklar açılacağını ortaya koyuyor diyebilir miyim? Diyebilirim. Hayata diyemem. Önümüz biz. Biz çünkü. Dolayısıyla baktığımızda arkadaşlar cevabımız net bir şekilde Bursa şıkkı olur. Aşağıdakilerin hangisinde açık sözcüğü yukarıdaki anlamlarından herhangi birine örnek olacak biçimde kullanılmamıştır? Açılmış, kapalı olmayan, kapalı karşıtı, engelsiz, serbest olan, örtüsüz çıplak olan, bir gereksimin karşılanamaması durumu. Yetkililer açık yolun 50 kilometrelik bir bölümünde asfaltlama çalışması yapacak. Tamam. Kümesin açık kapısından içeri dalan tilki kazlardan birini avlamış. Burada arkadaşlar kapalının zıttı kapının açık olması. Dolayısıyla Bursa şıkkını eledik. Okulumuzdaki öğretmen açığı nedeniyle gerekli yazışmaları yapacağız. Gereksinimin karşılanmaması. Buradan C şıkkını eledik, öğretmen açığı. Hemşirenin önündeydim. Açık kolumdan aşı yapınca yaygarayı basmıştım. Çıplak olan anlamında. Buradan arkadaşlar şurayı ne yapmış olduk? Elemiş olduk Denizli'yi. Son derece açık ve net biçimde anlıyoruz ki takımda bir revizyona ihtiyaç var. Buradaki açık yani yalın, daha doğrusu yalın demeyelim de şöyle anlaşılır diyelim, daha doğru olur. Anlaşılır ama yukarıda öyle bir şey yok. Şimdi şuraya baktığımızda da yolun açık olması serbest, engelsiz olması anlamına gelir. Bunu da eleriz arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olur. Aşağıdakilerin hangisinde verilen cümle parantez içindeki deyimin anlamını içermez? Görevli polisler fiziksel güç dahil her türlü baskıya ve yönteme başvursa da saldırganlar direnmeye devam etmişti. Şimdi her türlü fiziksel güç dahil her türlü baskı ve yönteme başvurma, zor kullanma. Bu doğru arkadaşlar. Oralarda oyalanmış saatlerce caddede bir ileri bir geri volta atmış. Boş işlerle uğraşıp trenin kalkma saatini beklemiştim. Volta atmak, boş işlerle uğraşmak, zaman öldürmek. Doğru. Onu öyle kandırmak, tuzağa düşürmek hiç de kolay değildir ama bu arabayı nasıl oldu da aldı gerçekten hiç anlayamadım. Şimdi buraya baktığımızda tuzağa düşürmek, faka basmak arkadaşlar. Bu da doğru. Herkesçe bilinen ve açık olan bir şeyi söylemeye, açıklamaya kalkıyorsun. Bu durum ciddiyetimize zarar veriyor. Malum olmak sevgili arkadaşlar ne demektir? İçine doğmak demektir. İçine doğmak. Dolayısıyla cümlede böyle bir şey geçmediği için cevabımız Denizli şıkkı olur. Bu kaçırılmış fırsatın büyüklüğünü sanırım henüz anlayamadın. Böyle bir imkanı bir daha kolay kolay yakalayamayız. Yandı gülüm, keten helva. Belki de ilk kez duydunuz arkadaşlar. Dikkat önemli. Fırsatı kaçırmaktan bahsediyor. Bu da doğru. Cevabım Denizli.
Bu parçada numaralanmış cümlelerde geçen sözlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Bakalım birinci cümlede aynı sözcüğün tekrarıyla yapılan bir ikileme kullanılmıştır. Arabeskin an be an yükselişi üzerine yapılan araştırmalar çarpıcı sonuçlar sunuyor. Burada var mı arkadaşlar ikileme? Yok. An be an ikileme gibi görünüyor olabilir ama hayır. İkileme değil sevgili arkadaşlar. İkilemeler ayrı yazılır ve iki sözcük en az olmalı. En az değil, iki sözcük olmalı. A şıkkını eliyoruz. İkinci cümlede ortaya koyduğu anlamında bir sözcük görülmektedir. İnternet üzerinde müzik yayınlayan platformlardan birinin açıkladığı verilere göre arabesk dinleme oranları son 3 yılda 4'e katlanmış durumda. Yani son 3 yılda arabesk izleyenlerin oranları ortaya konmuş arkadaşlar. Açıklanması, ortaya konması, kanıtlanması hatta dolayısıyla cevabımız Bursa. Üçüncü cümlede kökteş sözcükler bulunmaktadır. Yani kökler ortak, bakalım. 2024 verilerine göre bu müziği dinleyenlerin en büyük kitlesini %46 oranıyla Z kuşağı oluşturuyor diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda var mı böyle bir şey? Yok. Kökteş kök arkadaşlar göç gibi mesela. Göç isim olarak da kullanılır, göçmek olarak da kullanılır. Savaş gibi hem fiil hem isim olarak kullanılması ama bana aynı konuyu vermesi kökteş kök dediğim bu. Dördüncü cümlede deyimlere yer verilmiştir. Bu istatistikler arabeskin sadece geçmişin nostaljisi olmadığını, bugünün genç nesline de seslendiğini açıkça gösteriyor. Yok deyim. Beşinci cümlede kendini sevdirmek anlamında bir söz vardır. Onun bu kadar geniş bir kitleye hitap edebilmesinin sırrı evrim geçirme yeteneğinde saklı. Evrim geçirme, değişme ama burada kendini sevdirmeyle alakalı bir şey yok. Cevabım Bursa şıkkı olur.